Bunu yapmana izin vermeyeceğim Göktürk.
İşte bu be. Helal be komutanım.
Kurtuldu! Kurtuldu!
Yaşa be komutanım.
Şükürler olsun. Şimdi sıra sende Göktürk.
Askerleri öldürün!
Adamlarımızı koruyun. Onlara kimsenin ateş etmesine izin vermeyin. Bektaş, gözünü dört aç. Onları bir an önce oradan almamız lazım.
Emredersiniz komutanım.
Öldürün şu askerleri! Lanet olsun, nasıl buldular bizi, bu imkansız! Bir tüfek getirin bana.
Teğmen Efe, hadi çıkın Haydar ve İlyas'ı alın oradan. Size emrimdir. Saçınızın teline dahi zarar gelmeyecek ona göre.
Emredersiniz komutanım. Başçavuşum, Savaş, Görkem hadi. Durdurun şunları, alana sızıyorlar.
Alo. Türk askeri bizi buldu. Bizi bulduklarına göre çiftliğin yerini de tespit etmiş olabilirler. Çıkarın çabuk albayı oradan. Götüreceğiniz yeri biliyorsunuz.
Roket atar! Bu topraklarda kimin borusu öter? Böyle öğretilir adam işte.
Dikkatli olun. Ağır silahlarını kullanmaya başladılar.
On soça adravını.
İyi misiniz komutanım?
İyiyim Selcan baba. Bir ara umudu kesmiştim. İyiyim babalar.
Şükürler olsun.
Ne demişler? At bininin, kılıç kuşananın.
Komutanım, Kopuz Albay da burada.
Tam tahmin ettiğim gibi.
İlyas, sen iyisin değil mi aslanım?
Geldiniz be komutanım. Geldiniz. Vallahi biliyordum geleceğinizi. Biliyordum.
Yaran yok değil mi gözüm?
Yok komutanım, gayet iyiyim.
Formunuzdan bir şey kaybetmemişsiniz komutanım.
Eyvallah babalar. Yakışıklı. Sen nereliydin?
Bunu daha önce konuşmuştuk komutanım.
Olsun, bir daha soruyorum.
Kastamonu araç komutanım.
Aferin asker. Çok iyi. Yes.
Emredersiniz komutanım.
Kılıç. Bas kardeşim bas. Bas bas bas.
Sizi gördüğüme çok sevindim.
Sağ olun komutanım.
Sağ olun komutanım. Komutanım bizi nasıl buldunuz?
Gönderdiğin şifre çok işe yaradı evlat.
Şifre mi? Ha, aklımda bir şey var demiştiniz komutanım. Anladım.
Ne sandın babalar? Lan biz. Ha? Babalar az laf çok iş. Daha Oktay Göktürk'te herkese emirler yağdıran o kadını bulacağız.
Kadın mı?
Evet komutanım. Grubun lideriyle tahmin ediyorum. Herkese emirler yağdırıyordu.
Adı Yeva olabilir mi?
Bilmiyorum komutanım. Ancak herkese o emir veriyordu. Albay Göktürk yani ha? Hala albay diyorum. Oktay Göktürk de ondan emir alıyor. Onun emrine girmiş komutanım.
Seyfi'nin bahsettiği kadın olmalı.
Roket atarları da patlatın.
Bektaş, saat 3 yönünde. Roket atar.
Emredersiniz komutanım.
Hepsi ölmüştür umarım. Bir tek Türk askeri kalmayacak canlı, hadi!
Kılıç, Turan, iyi misiniz? Hepiniz iyi mi?
İyiyiz komutanım.
İyiyiz komutanım.
İyiler.
Of.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.